Bu ay çok iyi gittik oğlum. Çok.
Eyvallah.
Ben adamı gözünden anlarım abicim. Seni ilk gördüğüm günü hatırlıyor musun? Ben öyle herkese telefon falan vermem koçum. Bizim işi anladın gördüm neticede. Ha, senin için ayrı. Bir dakika bile düşünmedim şerefsizim. Ne oldu ya? İyi misin?
İyiyim ya iyiyim. Sadece biraz bugün böyleyim işte ya.
Bak ne diyeceğim. Şu işleri bir halledelim. Ondan sonra seninle bir bodrum yapalım ha. Ne dersin?
Aşağı abicim, daha aşağı. Yani Alanya olur, Kaş olur, Antalya olur. İzmir'den ne kadar uzak olursa o kadar iyi olur. Dur, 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 dur. Sağa çek, sağa.
Ne oldu ya?
Ya çek ya. Vallahi o ya.
Hayırdır Efe?
Ya bizim bir Osman amca var. Bu da onun eski arabasıydı. Sırf benim için satmıştı adam ya.
Buyurun efendim.
Ben bu arabayı aldım birader, tamam.
Kusura bakmayın veremem. Az önce sattım. Ben de tabela indirmeye geliyordum.
Ya özür dilersin müşterinden, ne bileyim şey dersin, hırsızlar çaldı dersin, bir şey dersin işte ya.
Ama beyefendi.
Birader, ben bu arabayı aldım, tamam mı? Al abicim sen bunu, bir de sen bu arabayı bir güzel yıkatıp temizletirsin, tamam mı?
Tamamdır.
Bir de süslesinler istersen. Sanki gelin arabası.
Osman Bey hadi yemek hazır.
Şş, bir dakika. Vallahi o. Billahi o.
Osman Bey ne oluyor? Osman Bey!
Yeşil kızım. Zümrüt kızım. Ah, ah gördün mü Ayşe Hanım? Hasretime dayanamadı, geri geldi.
Laf mı şimdi senin bu söylediğin? Bizim araba değil o.
Ha, ben kızımı tanımaz mıyım? Benim kızım bu.
Osman Bey in aşağı. Biri görecek vallahi rezil olacağız. Osman Bey diyorum in aşağı.
<laughs> Ben sana ispat edeceğim. Bu torpido kapağı zor açılıyordu, hatırlıyor musun?
Ee?
Bak Bak bakalım ne yazıyor burada, ne yazıyor?
Ah, vallahi doğru. Peki nasıl oldu bu iş?
Ee, hasretime dayanamadı, geri döndü.
Osman Bey! Kime söylüyorum ben? Osman Bey çay hazır.
Geldim, geldim.
Bitmedi mi daha?
Hiç biter mi? Çiçek gibi yapacağım kızımı, çiçek.
Sen o kızını bırak da öteki kızına bak. Bak saat kaç oldu hala gelmedi.
Aa.
Anneanne ben geldim.
Hah. Nerede kaldın kızım?
Kızımı gördün mü kapının önünde?
Ya evet gördüm. Nereden çıktı o?
Dayanamadı, hasretime döndü. <laughs>
Hiç bana bakma, ben de bir şey anlamadım.